Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz abi? Oyunumuza efsane bir güncelleme geldi ve yepyeni bir SP'miz geldi gençler. Tam tamına şu an 54 gün 11 saat 5 dakika falan var diyor. Gençler şöyle SP ödüllerine falan bir bakalım. Ondan sonra güncelleme notlarına bakacağız. Ondan sonra gençler videoyu sonlandıracağız. Bir maç girmeyeceğim bu arada. Ondan söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar birinci seviyede şempanze maskesi var. Ya böyle değişik değişik görmek isteyenler için güzel bir maske olmuş. Ben pek sevmiyorum böyle şeyleri. Bunun kıyafeti var arkadaşlar. Kıyafeti var. Güzel yani, hoş. Şöyle ikinci seviyede arkadaşlar güzel bir pompalı skinimiz var. Pompalı zaten ücretsiz gençler. Bunu istediğiniz zaman alabiliyorsunuz. Ondan sonra 4'te kaçak mal kuponu var. 5'te gençler avcı sandığı falan, pardon 3'te kaçak mal kuponu, 4'te avcı sandığı var. Bunun anahtarı falan var. Onlar geçer. Onlar önemli şeyler değil. Şu set çok tatlı arkadaşlar. Şu set benim çok hoşuma gitti. Bayağı hitbox'ı düşük bir set. Şöyle bunu taktığımızda ben bunun maskesini yüksek ihtimal takmam. Şu şekilde biraz gezebilirim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir arkadaşlar profil animasyonu gibi bir şey var. Şeytani kahkaha diye bu maskaranın şeyine benzemiş biraz ama olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle bir set var arkadaşlar. Ya bu maskeyle bu set pek uyumlu değil gibi ama yine yapmışlar. Evet şöyle sonunda arkadaşlar bir paraşüt skinim olacak. Çünkü burada biliyorsunuz ki rank kasmadığım için de gençler <laughs> paraşütüm yok. Level 19'da gençler paraşütümüz var. Ondan sonra bir Toros skin'i geliyor arkadaşlar. Bu arada gençler bir araba deseni var. BP ile satın alıyorsunuz. Bedava resmen. Mükemmel bir şey. Onu da göstereceğim. Onu da satın alacağız. Ona biraz ben BP biriktiriyorum. Ben de burada arkadaşlar bunun taksisi var. Fake taksi olarak da var ama yani bu da güzel. Bu da kullanılır gençler. Sıkıntı yok. Şöyle bir emojimiz var. <laughs> Şöyle bir arkadaşlar paraları göster adı altında bir profildeki animasyon falan var. 4000 BP veriyor. Ve arkadaşlar PUBG Mobile'da herkesin istediği bir bu dolar seti. Burada SP'ye gelmiş ve doların bir çantası var. Ya dolar setinin tek farkı arkadaşlar burada biraz önü açık. Normalde bunun önü kapalı orada. Bir AKM skinimiz var. Yine dolar temalı. Şöyle görüyorsunuz. Ve gençler hırsız maskesi. <laughs> Yani bu bilmiyorum, güzel görünüyor gibi görünüyor. Bilmiyorum artık siz nasıl diyorsunuz. Siz gençler yorumlara yazarsanız beğendiniz mi beğenmediniz mi? Şöyle bir eldiven var. Ayakkabı var. Ayakkabı arkadaşlar bu oyunda kullanılan bir şey değil. Çünkü çok ses yapıyor. Şöyle bir diğer bir setimiz var. Bu set de gayet tatlı. Şöyle bir animasyon. Emoji. Evet, kaçak mal kuponu ve bir M24 skin'i gençler. Dümdüz bir temalı bir M24 skin olmuş ama Rengi çok hoş. Benim sevdiğim renklerden bir şey arkadaşlar. Koyu gri ve siyah renkleri ben bayılırım. Şöyle bir setimiz var gençler. Yine bu sette bayağı can yakar. Yani şunu çıkardığımızda pek bir güzel görüntü olmuyor ama şöyle daha tatlı görünebiliyor. Bir UAZ skin'i gençler. Özel koruma UAZ skin'i var. Şöyle. Benim zaten bu oyunda UAZ skinim yoktu. Bunu da arkadaşlar kullanırız diye düşünüyorum. Gözlük şu var. Şöyle şöyle ve yüz skin'i. Bu da güzel bir set. Ayakkabıyla bende bir şeye benziyor. Ayakkabıyı çıkardığımızda örnek veriyorum. Şurada nerede ayakkabı? Ha, burada mı? Yok, burada değil. Neyse. Ayakkabıyı çıkardığımızda arkadaşlar güzel bir şey olacağını düşünmüyorum. <laughs> Şöyle yine bir bu bende var gençler. Bu bana sandıktan çıktı. Burada nasıl veriliyor çok merak ediyorum bu arada. 55'te arşivci sandığı veriyor arkadaşlar. Yine bir kaçak mal kuponu veriyor. 60. seviyede. Görevler kısmından mücadeleleri görevinde ise arkadaşlar şöyle iki seviye bir yelek skinimiz var. Burada biliyorsunuz ki yeleklere skin geldi. Ondan sonra bir kask skinimiz var gençler. Kask da idare eder. Ben kaskı zaten genelde gizliyorum. Ve gençler şöyle bir setimiz var. Özel güvenlik seti. Daha doğrusu özel koruma seti arkadaşlar. Güvenlik değil. Gayet güzel bir set. Bu da kullanılabilir. Ve gençler size bombayı patlatıyorum. Mükemmel bir araba skini var. Burada BP ile satın alıyorsunuz. Buradan gençler bunu size göstereceğim. Öne çıkan dur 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 nereden nasıl BP eşyaları, evet. Şöyle uygula diyoruz gençler. Şöyle arkadaşlar bir tane arka temamız var. Bunu 40.000 BP'ye satın alabiliyorsunuz. Ve olay bu. Hatta dün yayında bundan bahsetmiştim. Abi bunu 200.000 BP'ye gençler alabiliyorsunuz. Ya bu mükemmel bir şey ya. Buna gençler direkt ben para biriktiriyorum şu an. Bütün BP falan daha zaten 54 gün falan süresi var. 200.000 BP çok rahat birikir. Çünkü günlük zaten oyun oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz. Yani bu arada Twitch'te gençler yayındayız. Twitch'te yayınları açıyoruz. Yani Twitch ve TikTok. Ya ben PUBG yayınlarını gençler artık Twitch'te çekmeye başladım. O yüzden aşağıdan Twitch'ten bizleri takip edebilirsiniz. TikTok sevmeyenler için diye bir davetimiz olsun. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Gayet de güzel izleniyoruz. Şu sıralar biraz artışlarımız var. Bu çok güzel gençler. Ben bunu bayağı bir beğendim. Bunu mutlaka alacağım. Net şekilde alacağım yani. Şöyle bir de arkadaşlar 40.000 BP'ye yine bir motosiklet skinimiz var. Ama olay bu ya. Olay bu arkadaşlar vallahi var ya. Şu an görmüş olduğunuz gibi 19.000 BP'm var bu arada. Buna gençler mutlaka biriktireceğim. Yani net bir şekilde bu arabayı alacağım. Yani gerekirse şunlara, şu motora yüksek ihtimal almam gibi görünüyor ama şunu da alabilirim. Yani bana şu an gençler tamam tamam 220.000 BP lazım. Bunu da arkadaşlar günlük şuradan biliyorsunuz ki ödüller veriyor buradan. 2, 4, 6, 8 tane gençler ödül veriyor. Tam tamına 240 dakika oyunda kalırsak ki biz bunu rahat 2 saat oynuyoruz. Gençler şimdi buradan biz SP'mizi olmasa biz açalım. Premium'u yükselt diyoruz arkadaşlar. Keşke şundan olsa da alsak anasını satayım. Ah ulan ah. <laughs> Bas abi şundan bir.
Bu da alındı diyor. Onlar da geldi galiba. Şuna ver abi. Evet, şimdi buradan başka neyimiz var? Silahlar. Silahlardan bir Ace 38 skinimiz gelmiş gençler. Paralı. Bunun şeyi yok galiba değil mi? Ha, aynen. Bunu özel veriyor. Bu da güzel bir skin gençler. Bunu kullanalım. Şuradan kitleyelim arkadaşlar. Dolaptan gençler maymun setimiz geldi. <laughs> Ah be. Biraz böyle takılalım gençler istiyorsanız. Buradan Kar 98 açabiliyoruz. 2 tane sandık açabiliyoruz arkadaşlar. Buradan da şöyle bir silah skin'i geldi gençler. Buradan Kar 98, SKS falan güzel bir skin geldi. Biliyorsunuz ki benim SKS yükseltilebilir. Şunu gençler 2 tane açalım, ondan sonra videomuzu kapatalım. Avuk mu atsak diye düşünüyorum ama Avuk daha bilmiyorum gençler, çok yorar çıkmaz diye düşünüyorum ama hadi avuk basalım be. Belki şansa kadere. Nerede? Güzel şans anasını satayım. UMP verdi. Çok zor. Bir de mutant verdi gençler. UMP galiba vardı diye düşünüyorum. Mutant hani UMP bakalım, UMP var arkadaşlar. Normalde gençler bu pazarda satılıyor ama ben bunu satmayacağım. BP ile takas et diyorum, 240 BP. Abi şu an 1 BP bile benim için önemli. <laughs> Hani gençler bir de güncelleme notlarından falan bahsedeceğim. Arkadaşlar güncelleme notlarında ise işte çok aslında çok ağamşan bir şey yok. Direkt şunlardan bahsedeceğim. Dereceli mod arkadaşlar Deathzone haritası eklendi. Bu büyük bir yenilik. Yani 4 tane artık harita oldu. Taigo, Miramar, Erangel ve Deathzone haritası oldu arkadaşlar. Sezon yine sıfırlandı. Tekrar bir ranked sezonu başladı. Şöyle arkadaşlar oynanış modunda ise gençler normalde kask kafanızda kırılıyordu. Artık kaskın kafanızdan uçma olayı olacak. Şöyle animasyon şeklinde mesela kask adamın kafasından direkt uçacak. Kırılmadan uçacak. Yüksek ihtimal benim anladığım bu. Yani onu tekrar yerden alma olayı olacak mı bilmiyorum. Daha başıma gelmedi bu arada. Evet gençler, haritalarda gençler çok tatlı bir güncelleme var. Onu size göstereceğim. Birinci haftada mesela örnek veriyorum normal maçlarda Erangel, Taigo, Deathzone, Sanhok ve Param olacak. İkinci haftaya geçtiğimizde gençler buradan Taigo kaldırılıp Miramar gelecek. Yani böyle bir güzel bir güncelleme. Bence bu daha mantıklı olmuş gençler. Yani her hafta mesela farklı farklı haritalar olacak. Üçüncü hafta mesela Miramar kaldırılacak gençler. Buradan Deathzone eklenecek. Pardon, Karakin falan sürekli bir harmanlı olan gençler. Ama Erangel ve Sanhok full var. Weekend'i 4. hafta, pardon Weekend'i yani ikinci haftada gelecek. Yani gelecek hafta Weekend'de oynayabileceğiz. Bence gayet mantıklı, gayet tatlı bir şey olmuş. Ama Sanhok'un hiçbir şekilde arkadaşlar kaldırılmasını istemiyorum. Çünkü Sanhok benim en sevdiğim harita zaten. Bunu sürekli söylüyorum. Bu moda geçmeleri bence çok tatlı olmuş. Çünkü insanlar mesela Sanhok seviyor, Weekend'i seviyor. Bunu bir iki ay boyunca kaldırılması falan bayağı bir sıkıntı. Mesela geçen sezon Sanhok hiç yoktu. Sanhok hiç oynayamadık biz ve gayet Bayağı da sıkıntı çektik gençler. Çünkü Sanhok mükemmel bir harita. Seven var, sevmeyen var ama ben çok seviyorum. Bir diğer özellik de arkadaşlar burada oynanış bölümünde yüksekten bir yerden atladığımızda normalde sadece Deston haritasından paraşüt açılıyordu. Artık şu an bu bütün haritalarla eklendi. Yani Sanhok'ta da Erangel'de de zaten burası Erangel'in tepesi. Şu tepeden atladığımızda örnek veriyorum direkt ölüyordunuz. Direkt canımız falan gidiyordu veya ölüyorduk. Artık gençler paraşüt açabileceğiz. Bu da güzel bir özellik olmuş. En öne çıkan özellik bunlar gençler. Bunlar arkadaşlar Survivor Pass'leri falan gösteriyor. Atölye kısmını gösteriyor. Atölye kısmına bu kıyafetler eklenmiş. Atölye zaten biliyorsunuz 100 zanaat puanı falan bulduğunuzda. Bende 19 tane falan var galiba. Güzel güzel setler alabiliyorsunuz. Başka da bir şey yok gençler. Şu anlık bu kadar. Bunu kapatalım abi. Şöyle bir oyunumuzu açalım. Evet gençler, güncelleme notları ve Survivor Pass böyle. Oyunumuz gayet güzel oldu. Bu arada çok sağlam bir paket loot sorunu var. Onu da inşallah düzeltirler. Evet, güncellemenin sonra hala birkaç tane daha maçta denk geldim dün. Twitch'te arkadaşlar pubg Steam oynuyoruz. TikTok'ta da oynuyoruz ara sıra. Ama Twitch'e geçtik gençler genel manada. Ha, TikTok'ta da yayınlarımız devam edecek tüm hızıyla. PUBG Mobile ve New State Mobile yayınlarımız ve hikayeli oyunlar da oynayacağız arkadaşlar. Orada TikTok'ta, Twitch'te de gençler bekleniyorsunuz. PUBG Steam istiyorsanız arkadaşlar Twitch'te mutlaka yerinizi alın derim. Çünkü güzel güzel maçlar geçiyor. Ranked'da bir tık bu maç bu arada biraz girmeye falan başladık. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi de seviyorum arkadaşlar. Öpüyorum. Bay bay.